Bazan hayır şerre vasıta olur. Havastaki meziyet fil hakika sebeptir. Tevazu mahviyete olmuş ma teessüf sebebi tahakküme, tekebbüre hem illet. Fakirlerdeki aczi, amilerdeki fakrı fil hakika sebeptir. İhsanu merhamete, lakin ma teessüf müncer olmuştur şimdi zilletü esarete. Bazen hayır şerre vasıta olur. Bunu bazı örneklerle anlatıyor. Havastaki meziyet, havas üst düzey kimseler. Bu servet itibariyle olabilir, makam itibariyle olabilir, ilim, rütbe itibariyle olabilir. Havastaki özellik fil hakika gerçekte sebeptir, tevazu mahviyete. Yani daha böyle elit tabaka dediğimiz kimseler mütevazi olmalı, mahviyet sahibi olmalı. Ama olmuş ma teessüf sebebi tahakküme, tekebbüre hem illet. Küçücük bir makamı var, millete hava atmaya kalkıyor, baskı kurmaya çalışıyor ve kendini bayağı büyük görüyor ve gösteriyor. Aslında oralarda bu kullanılmamalı. Yani büyük insan mütevazi olmalı. Büyük insan diğer insanlara faydalı olmayı esas almalı. Fakat nice büyük var ki o büyüklüğünü başkalarının sırtından geçinmek, onlara hava atmak, onlar üzerinde baskı kurmak gibi bu anlamda alet etmiş oluyor. Fakirlerdeki aczi, amilerdeki fakrı fil hakika sebeptir. İhsanu merhamete, lakin ma teessüf müncer olmuştur şimdi zilletü esarete. Öte yandan halk içinde fakirler de var. Fakir acizdir. Öte yandan avamdan insanlar var. Diyelim fakirdir. Onlardaki bu acz ve fakr onlara ihsan edilmeyi, onlara merhamet gösterilmeyi gerektirir. Lakin ma teessüf müncer olmuştur şimdi zilletü esarete. Yani fakir mi ezmeye kalkıyorlar. Avamdan biri mi ona adeta çullanıyorlar. Böyle olmamalı ve onlara ihsan ve merhamette bulunmak gerekiyor. Bir şeyde hasıl olan mehasin-ü şerefse havas-ı rüesaya o şey peşkeş edilir. O şeyden neşet eden seyyiat-ı şer ise efrat ve hem avama taksim tevzi edilir. Aşireti galipte hasıl olan şerefse Hasan Ağa aferin. Hasıl olan şer ise efrada olur nefrin, beşerde şerri hazin. Örneklerle burada anlattı. Bir şeyde hasıl olan güzellik ve şerefse Üst tabakaya bu peşkeş çekiliyor. Yani diyelim ordu savaş kazandı. Baştaki komutan bütünüyle tek başına o kazanmış gibi gösteriliyor. Veya bir müessese büyük bir başarı elde etti. Müessesenin başında olana bütün paye veriliyor. Ama o şeyden neşet eden seyyiatü şer ise, yani diyelim ordu başarısız oldu veya o firma diyelim iyi kar edemedi, hatta zarara geçti. Böyle bir durumda efrat ve hem avama taksim tevzi edilir. Yani böyle durumlarda nedense baştakine vermiyorlar ve yapamadınız, edemediniz diye oradaki fertlere, avama bu taksim ediliyor ve dağıtılıyor. Şöyle bir örnek veriyor. Aşireti galipte hasıl olan şerefse Hasan Ağa aferin. Yani galip gelen bir aşiret var. Burada bir şeref var. Bu ağaya veriliyor. Hasan Ağa aferin. Ama hasıl olan şer ise efrada olur nefrin. Başarı elde edemediler, mağlubiyet yaşandı. Bu durumda fertlere korkaklık yaptınız, beceriksizlik ettiniz gibi onlara böyle nefretle bakılıyor. Beşerde şerri hazin. Bu önemli bir nokta. Seyyidül kavm hadimuhum, kavmin efendisi onlara hizmet edendir. Büyük insan milletin tepesinde onların sırtından büyük olmaya çalışmaz, onlara hizmet etmeye gayret eder. Öyle olması gerekir. Yine büyük insan bir başarı elde edildiğinde paylaşmayı bilir. Der ki bunu beraber elde ettik. Ama başarısızlık olduğunda bunu kendine fatura eder. Ve işte yapamadım, edemedim, hakkını veremedim, kusura bakmayın bunu beraber düzeltelim der. Şahsen ben hocalık hayatımda eğer derslerimden birinde sınıfta bir başarısızlık varsa faturayı öğrencilere kesmemişimdir. Ya bu öğrenciler anlamıyor, çalışmadılar dememişimdir. Demek ki dersin hakkını veremedik. Bundan dolayı başarısız olundu demişimdir. Öte yandan mesela adam diyelim ki vaiz serzenişte bulunuyor. Diyor ki ya bu millet de artık vaaz dinlemek istemiyor. Camiye son 5 dakikada geliyor. Halbuki şöyle düşünse herhalde ben iyi anlatamıyorum ki millet sadece namaz kılmaya geliyor, vaaz dinlemeye gelmiyor. Yani kişinin bu noktada kendini hatanın merkezinde görmesi, ona göre telakki etmesi, kendine çeki düzen vermede daha isabetli olacaktır. Gâye-i hayal olmazsa enaniyet kuvvetleşir. Gâye-i hayal, hayalin gayesi, ideal, yüksek idealler.
Bir insanın eğer yüksek bir ideali yoksa bu defa bencillik damarı devreye girer ve başkalarına faydalı olmak değil de hayatın merkezine kendisini alır. Bir gaye-i hayali olmazsa yahut nisyan basarsa ya tenasi edilse elbette zihinler enelere dönerler, etrafında gezerler. Ene kuvvetleşiyor, bazen sinirleniyor, delinmez nahne olsun, enesini sevenler başkaları sevmezler. Gaye-i hayal, yüksek ideal, yüce ideal. Eğer bir insanın yüce ideali olmazsa yahut nisyan basarsa, ya unutuyor, unutmuş. Unutunca da o yolda bir gayreti yok. Ya tenasi edilse, tenasi unutur görülmek, üzerine ciddi yönelmemek. O zaman zihinler enelere dönerler, etrafında gezerler. Ene ben anlamında, hani ego diğer ifadeyle egosantrik bir hayat, ben merkezli bir hayat. Ve o zaman kişi benim evim, benim arabam, benim yazlığım, benim kışlığım, benim tatilim, bunları düşünür. Halbuki işte kavmin efendisi onlara hizmet eden, biz başkalarına da faydalı olmakla mükellefiz. Bu yüce bir ideal. Yani ben de başkalarına faydalı olabilmeliyim dememiz gerekiyor. Bunu diyemediğimizde bu defa kendimiz için ne yapabiliriz? İnsan onun peşinde koşuyor. Ben başbakanlık yapmış zatlardan birinden dinlemiştim. Şu an hayatta değil. Demişti ki milletvekilleri genelde idealist olur ve büyük hedeflerle meclise gider. Ama gittiğinde bakar ki işte partinin bir yönetim kurulu var. Partiyi onlar hükmediyor. Onun da başında genel başkan var. Ve kendi görevi elini kaldırmak, indirmek. Çok da fazla yapacağı bir şey yok. Bu defa bakar ki işte vatanı kurtaramayacak, büyük işler yapamayacak. Bari kendimizi kurtaralım der. İhale işlerini takip eder demişti. Tabii ilk gittiği durum vatana millete faydalı olayım. Bu çok güzel bir ideal aslında. Bunu canlı tutmak gerekiyor. Ona göre de bir gayret içinde olması gerekir. Yoksa ben şuradan ne kazanabilirim? Böyle hep kendi menfaatini esas aldığında başkalarına ciddi zararlar verebilir. Gittikçe bedbinleşir, gittikçe hodgamlaşır, egosantrik bir hayatla hayatı devam eder. Ve o zaman ene kuvvetleşiyor. Yani o kişinin enesi kuvvetleniyor. Bazen sinirleniyor. Daha böyle kök salmak gibi, dal budak salmak gibi kalınlaşıyor. Delinmez nahnu olsun. Yani artık biz diyemiyor. Sadece ben, ben diyor. Kendini hayatın merkezine alıyor. Enesini sevenler başkaları sevmezler. Sever görünebilirler. Onlardaki menfaatini sevmektedir. Yoksa onları severken bile kendi menfaatini düşünmektedir. Hayât-ı ihtilal, mevt-i zekat, hayat-ı ribadan çıkmış. İnsanların yaşadığı ortam o kadar süt liman değil. Toplumda çalkantılar da var. Zengin fakir hemen her toplumda var ve zengin fakir arasında yer yer çatışmalar olabiliyor. Peki bu ihtilal havası, bu kargaşa ortamı nereden kaynaklanıyor? Zekatın ölümünden, faizin hayat bulmasından. Bir cümle ihtilalat, bütün hercu fesadat, hem asıl hem madeni, rezail-i seyyiat, bütün fasit hasletler, muharriku menbaı iki kelimedir. Tek yahut iki kelamdır. Yani toplumda ihtilaller var, kargaşa var, fesat var. Bütün bunların aslı ve madeni ve bütün rezaletlerin, bütün seyyiatın, kötü şeylerin, bütün fasit hasletlerin muharriki ve menbaı, bunları harekete geçiren, bunlara kaynaklık eden iki veya tek kelime, kelam. Birincisi şudur ki, ben tok olsam başkalar acından ölse neme lazım. İkincisi, rahatım için zahmet çek, sen çalış ben yiyeyim, benden yemek senden emekler. Yani bu iki kelime, bu iki zihniyet toplumları perişan ediyor. Zengin fakiri birbirine düşürüyor. O da nedir? Birincisi, ben tok olsam başkaları acından ölse neme lazım? Bu zekat vermemeyi netice veriyor. Halbuki toplumda zenginlerin yardımına da ihtiyaç var. Ve Allahu Teala fakir olanların bir kısım imkanlarını zenginlerin malının arasına koymuş. Kur'an-ı Kerim bize bunu şöyle ifade ediyor. Ve fi emmalihim hakkun malum lis-saili vel mahrum. Onların mallarında hem dilenen kimse için hem de mahrum kalan kimse için belli bir hak vardır. Bu belli hak en azından zekat miktarı. Yani zekat verebilecek bir kimsenin malının 40'ta biri ona ait değildir.
Tarladan elde ettiği mahsulse onda biri ona ait değildir. Fakire aittir, vermesi gerekiyor. Ama ben tok olsam başkaları acından ölse neme lazım dediğinde vermiyor. İkincisi, rahatım için zahmet çek, sen çalış ben yiyeyim, benden yemek senden emek. Bu da kapitalist sistemde özellikle faiz meselesi. Böyle tefecilik yapanlar, parasını faize yatırıp da oradan bir gelir bekleyenler parayla para kazanıyor. Oturduğu yerden para kazanıyor. Ve gariban vatandaş faizde para almaya mahkum olduğunda maliyetler yükseliyor. İşte hem ana parayı çıkaracak hem ödeyeceği faizi çıkaracak. Ardından da kar edebilirse edecek. Bu maliyetleri yükseltiyor. Ve böylece parasını faize veren kişi topluma çok yönlü zarar vermiş oluyor. Ve bu zihniyette rahatım için zahmet çek, sen çalış ben yiyeyim zihniyeti var. Birinci kelimede olan semmi katili hem kökünü kesecek, şafi deva olacak tek bir devası vardır. O da zekat-ı şer'i ki bir rüknü İslam'dır. Birinci kelimede bir semmi katil var, öldürücü bir zehir var. Bunun kökünü kesecek ve ona deva olacak, şifa olacak tek bir devası var. O da zekat-ı şer'i, yani şeriatın emretmiş olduğu zekat ki bir rüknü İslam'dır. İslam'ın bir rüknü. Erkan-ı İslamiye 5'tir diyoruz. İşte bunlardan birisi Allah yolunda zekat vermek. İkinci kelimede zakkumu şecer münderiç. Zakkumu şecer, zakkum ağacı. Yani ikinci kelimede bir zakkum ağacı derc olmuş. Burada bunun zakkuma benzetilmesi. Kur'an-ı Kerim'de zakkum ifadesi geçer. İnne şecerete zakkum taamul esim. O zakkum ağacı var ya, günahkarların taamıdır. Onların yiyeceği şey. La yusminu ve la yuni min cu. Yani bu ne böyle insana bir fayda verir ne de açlığını giderir. Öyle bir şey. Bu noktada zakkum işte cehennemde bir ağaç gibi öyle hayal edelim. Demek ki faizde de bir zakkum ağacı derc olmuş. Onun ırkını kesecek ribanın hürmetidir. Hürmet burada haramlık anlamında. Yani onun ırkını kesecek faizin haram kılınmasıdır. Beşer salah isterse, hayatını severse zekatı vaz etmeli, ribayı kaldırmalı. Eğer insanlık alemi sulh içinde yaşamak, Düzgün bir hayat yaşamak istiyorsa ve hayatını severse zekatı vaz etmeli. Zekat devlet eliyle de toplanabiliyor. Peygamberimiz zamanında devlet eliyle toplanmış. Devletin en önemli bir gelir kaynağı olmuş. Daha sonra bu milletin kendi tercihine bırakılmış. Şu anda da herkesin kendi vicdanına kalmış bir durumdur. Devlet günümüz şartlarında ben diyor vergiyi bilirim, vergiyi alırım. Zekat isteyen verir, istemeyen vermez diyor. Her halükarda yani tabii İslami devlet de olsa, İslami devlette devlet isterse zekatın yanında vergi de koyabilir. Onu da ifade etmiş olalım. İşte toplumda fakirlerin durumunun düzeltilmesi, ekonominin daha böyle sağlıklı yürüyebilmesi, bunlar zekat ve faizle alakalı durumlar. Zekat fakiri güçlendirecektir. Faizin haram kılınması da maliyetleri düşürecektir. Ticaretle meşgul olanlar faizsiz para alabildiklerinde daha rahat iş yapabileceklerdir. Ribaya mukabil İslamiyet'te karz-ı hasen var. Yani Allah yolunda güzel bir şekilde ödünç vermek. Bu yapılabildiğinde ihtiyacı olanlara para veriliyor. Hani geri ödemeli bir para. Devlet ne vermişse veya şahıs ne vermişse verdiği miktarı geri alıyor. Beşer hayatı isterse ribayı öldürmeli. Yani insanlar iyi bir hayat yaşamak istiyorsa faizi öldürmeli. Tabakayı havastan tabakayı avama sıla-i rahim kopmuştur. Aşağıdan fırlıyor sadayı ihtilali, vaveyli intikami, kinu haset enini. Yukarıdan iniyor zulmü tahkir ateşi, tekebbürün sıkleti, tahakküm saikası. Havas tabakasından avam tabakasına sıla-i rahim kopmuş. Yani üst düzey olanlar alttakilerle bağları koparmışlar. Böyle olunca aşağıdan fırlıyor sadayı ihtilal. Yani geniş halk kitleleri, fakir veya eskilerin tabiriyle proletarya, onlar ihtilal sadasıyla ihtilalle üsttekileri devirmek gibi o yola giriyorlar. Fransa ihtilalinde olduğu gibi Fransız ihtilali bir halk hareketi. Halk harekete geçiyor ve o zamanki krallık sistemini deviriyorlar. Ve bunun da en önemli bir gerekçesi aradaki sıla-i rahmin kopmuş olması. Tabakayı havas, havas olmanın gereğini iyi yapabilse alttakiler onlara duacı olur ve ihtilalle karşılarına çıkmazlar. İntikam almak gibi bir şekilde yola çıkmazlar. Kin ve hasetle onlara bakmazlar. Yukarıdan iniyor zulmü tahkir ateşi, tekebbürün sıkleti, tahakküm saikası.
Yani üst tabaka, idareci tabaka ve havas durumda olan, üst düzeyde olanlar bunu zulümde kullanıyorlar ve halkı hakir görüyorlar. Ve tekebbür, kendilerini mütekebbir olarak, büyüklenmiş kimseler olarak öyle gösteriyorlar. Bir de tahakküm, başkalarının üzerinde baskı kurmaya çalışıyorlar. Aşağıdan çıkmalı tahabbübü itaat, hürmetü hem imtisal. Fakat merhametü ihsan yukarıdan inmeli, hem şefkatü terbiye. Yani burada dörderli olarak nazara verdi. Aşağıdan ne çıkmalı, yukarıdan ne inmeli? Aşağıdan, yani geniş halk kitlelerinden üsttekilere muhabbet, onlara itaat, onlara hürmet ve söylenenleri yapmak bu olmalı. Ama bunun olması için de yukarıki tabaka şefkat ve terbiye ile, merhamet ve ihsanla onlara muamele etmeli. Yani merhamet olmadığında, ihsan olmadığında, şefkat ve terbiye nazarı olmadığında durum değişiyor. Beşer bunu isterse sarılmalı zekata, ribayı tard etmeli. Kur'an'ın adaleti bab-ı alemde durup ribaya der yasaktır, hakkın yoktur dönmeli. Dinlemedi bu emri, beşer yedi bir sille, müthişini yemeden bu emri dinlemeli. Eğer insanlık dünyası huzur içinde yaşamak istiyorsa zekata sarılmalı, faizi kovmalı. Bu önemli bir nokta. Mesela ülkemiz Müslüman bir ülke ama faiz oranları bayağı yüksek. Avrupa bize göre kapitalist, faiz oranları orada bize göre düşük. Mesela Amerika'da bize göre düşük. Hele Japonya'ya gidildiğinde sıfırın altında. Adam mesela bankaya para yatırıyor Japonya'da. Banka ona faizden bir şey vermiyor. Parasını korumak için ondan para alıyor. Yani İslam dünyası bu noktada kendine bir çeki düzen vermesi gerekiyor. Beşer bunu isterse sarılmalı zekata, ribayı, faizi tard etmeli, kovmalı. Kur'an'ın adaleti bab-ı alemde durup, alemin kapısında durup ribaya der yasaktır, hakkın yoktur dönmeli. Yani gümrükten bazı maddeler geçmiyor ya, geçmesi yasak. Faizin de bizim sınırlarımıza girmemesi lazım. Dinlemedi bu emri, beşer yedi bir sille. Yani Birinci Dünya Harbi. Ama bu küresel güçler, yani günümüzde de bu tabir kullanılır. İşte dünyayı idare etmeye talip 13 aileden söz ediliyor.
Daha çok Yahudi ağırlıklı. Ve bunlar da işte para, maddi imkan iyi ve bunu faiz yoluyla gittikçe daha da artırıyorlar ve diğer insanların sırtından bir nevi geçiniyorlar ve kendi menfaatleri için bunlar dünyayı ateşe vermekten çekinmiyor. İşte savaş çıksın ki silah satalım gibi o tür şeyler oluyor. Birinci Dünya Harbi bu şekilde çıktı. Müthişini yemeden bu emri dinlemeli. Birinci Dünya Harbi 1918'de bitti. 1939'da İkinci Dünya Harbi başladı. Yani 21 yıl sonra daha müthiş bir savaş dünyada başlamış oldu. Tabii 2025 itibariyle değerlendirirsek 2025'e geldiğimizde gerek İslam dünyası gerekse diğer yerler faizle ilgili meselelerini halledebilmiş değil veya zekatın her yerde uygulanması, zenginlerin zekatını vermesi her yerde sağlanabilmiş değil. Bunları yapabilirsek insanlık alemi daha mutlu bir şekilde yoluna devam edecektir.